Son bir yıldır siber güvenlik Türkiye'de ciddi bir önem arz ediyor ve birçok kurum ve kuruluş siber güvenlikle ilgili hackathonlar, bootcamp'ler düzenlemeye başladı. Maalesef ki üniversitelerde hala bu bir bilim dalı, bu bir araştırma konusu olarak fazla yer bulmuyor. Ama güncel hayatımıza baktığımızda ve içerideki sunucu konferans katılımcılarına baktığımızda I O T'nin, cloud'un, yani I P network'ünün, internet network'ünün hayatımızın birçok alanında iç içe girdiğini görebiliyoruz. Bu da aslında siber güvenliğin ne kadar önemli olduğunu ve ileriki aşamada ne kadar kritik olacağını gösteriyor. Siber güvenlik dediğimizde de sadece bir log yönetimi, sadece bir firewall, sadece bir web sayfası değil, birçok alanda SCADA sistemlerinden tutun elektrik, elektrik sistemlerine, elektrik dağıtım sistemlerine, aynı zamanda televizyon yayın sistemlerine, hepsi bunun içerisinde. Hepsi ayrı uzmanlık dalları olduğu için de sadece bir üniversiteden veya bir kişiden bütün hepsini beklemek yanlış olur. Onun için de farklı üniversitelerin, farklı kişilerin ve farklı kurumların bu disiplinler, disiplinler üzerine uzmanlaşması ve bu konuda uzman, yani dikeyine mühendisler yetiştirmesi gerekli. Siber güvenlik konusunda herkes her şeyi bilemez. Yani bir yazılımın siber güvenliği ile bir donanımın siber güvenliği çok farklı. Bu noktada da kişilerin dikeylerinde ilerlemesi gerekli. Maalesef Türkiye'de e, gerek maddi koşullardan gerekse yöneticiler açısından bir çalışana her şeyi yaptırmaya çalışıyoruz. Ama bu çok yanlış, uzmanlaşmayı öldürüyor ve insanları köreltiyor. Onun için buna dikkat etmek gerekli.